Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister çay saatleriniz için ister kahvenin yanına hazırlayabileceğiniz dışı kıyır kıyır, içi nemli, fresh bir lezzet olan limonlu kurabiye tarifini paylaşacağım. Sizleri çok da bekletmeden buyurun tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Kurabiye hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine yüz yirmi gram oda sıcaklığındaki tereyağımızı, yarım su bardağından bir parmak fazla toz şekerimizi, iki adet oda sıcaklığındaki yumurta sarımızı, iki yemek kaşığı limon suyumuzu ve bir yemek kaşığı limon kabuğu rendemizi alalım. Malzemelerimizin hepsini bir kaşıkla iyice karıştıralım. Limon kabuklarını rendelerken beyaz kısımlarını rendelememeye dikkat edelim. Eğer beyaz kısımlarını kullanırsanız kurabiyelerinizde acı bir tad olacaktır. Bütün malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir paket vanilyamızı, bir çay kaşığı kabartma tozumuzu ve çay kaşığının ucuyla karbonatımızı da ekledikten sonra malzemelerimizin hepsini kaşığımızla tekrar iyice karıştıralım. Ben toplamda iki su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ben hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Sizlere şöyle hamurumun kıvamını göstermek istiyorum. Orta yumuşaklıkta bir hamur olması gerekiyor. Eğer çok sert bir hamur hazırlarsanız kurabiyelerinizin dokusu sert olacaktır. Çok yumuşak bir hamurda hazırlarsanız kurabiyeleriniz pişme esnasında çok yayılacaktır. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra hamurumdan ceviz büyüklüğünde bezeler aldım. Avucumda yuvarladıktan sonra üzerine hafifçe bastırdım ve tepsimin içerisine yerleştirdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında alt üst ayarda üzerleri hafifçe pembeleşinceye kadar pişirelim. Ortalama on on iki dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Çok fazla pişirip kurabiyelerimizi kurutmamaya dikkat edelim.
Kurabiyelerimizin üzerindeki glaze'i için bir kasemizin içerisine iki yemek kaşığı limon suyumuzu, bir yemek kaşığı sütümüzü ve yarım su bardağı pudra şekerimizi alalım. Malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım. Eğer kıvamı size çok cıvık gelirse içerisine biraz daha pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğumuz bu sosumuzu bir poşetin ya da sıkma torbasının içerisine alalım ve kurabiyelerimizin üzerine süslemek için kullanalım. Eğer bu şekilde uğraşmak istemiyorsanız sosu direkt kaşıkla da kurabiyelerinizin üzerine dökebilirsiniz. Ben poşetin ağzını biraz büyük kestiğim için sosum çok aktı. Sizler kesme işlemini yaparken biraz daha küçük kesebilirsiniz. Son olarak kurabiyelerimin üzerini toz antep fıstığı ile süsledim. Sizler dilerseniz bu aşamada limon kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. Ve limonlu kurabiyelerimiz hazır. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok güzel bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.